Merhaba arkadaşlar. Ee, güzel bir ardışık sayı sorusu var. Ee, bunu fonksiyon mantığında çözeceğim. Çözümü şöyle yapmamız lazım. Ardışık çift dediği için A değerine n, B değerine n artı iki, C değerine n artı dört ve D değerine n artı altı şeklinde yazıyorum. Çünkü ardışık çift sayılar arasındaki fark daima artı iki oluyordu. Şimdi burada şöyle düşünmem lazım. Diyelim ki x artı iki çarpı x artı beş şeklinde yazılmış iki tane terim olsun. Şimdi bunları yazdığım zaman zaten bu formatta yazıldığını göreceksiniz. Mesela b çarpı c'yi yazıyorum. B çarpı c eşittir. Buradan bir bölü n artı iki çarpı n artı dört şeklinde yazacağım. Bu mantıkta yazıldığı zaman bunları ayrı paydada yazmak için aradaki farka bakıyorum. Aradaki fark üç. O yüzden kısa yol olarak bir bölü üç. Ardından küçük olan terimi yazıyorsun. X artı iki, ardından büyük olan terimi yazıyorsun. Bu daima sağlar. Bununla ilgili nasıl yapıldığını ben kanalımda çarpanları ayırmak konusunda uzun uzun anlatmıştım. Dolayısıyla bu soruyu düzenlediğim zaman bir bölü n çarpı n artı iki şeklinde düzenledim. Bu bir bölü a çarpı b. Aynı mantıkla aradaki fark iki olduğu için bir bölü iki, buradan bir bölü n eksi bir bölü n artı iki şeklinde düzenledim. Şimdi benzer mantıkta baktığınız zaman daima arasındaki fark hepsinde artı iki olduğunu görüyorum. O halde buradan ise dedim. bir bölü iki parantezinde bir bölü n eksi bir bölü n artı iki artı diyorum. B çarpı C'yi yazıyorum. Burası A çarpı B. B çarpı C'yi yazıyorum. bir bölü n artı iki eksi bir bölü n artı dört artı diyorum. C çarpı D yazıyorum. Burası bir bölü n artı dört eksi bir bölü n artı altı. Değeri kaça eşitmiş? bir bölü yirmi dört. Şimdi baktığınız zaman şurada sadeleştirme işlemi yapabilirim ve şu terimlerin birbirini yok ettiğini görürüm. bir bölü n eksi bir bölü n artı altı. Burayı e, n artı altı ile burayı n ile genişlettiğim zaman buradan bir bölü on iki geldiğini görüyorum. Sonuç olarak yukarıdan altı bölü n çarpı n artı altı eşittir bir bölü on iki ise n eşittir. Buradan n çarpı n artı altı eşittir altı çarpı on iki olacak. Aradaki fark altı, aradaki fark altı. O zaman küçük olan küçüğe eşit olacak. Yani n sayısı buradan altı bulundu. N yerine altı yazdım. Burası sekiz, on, burası on iki oldu. Hepsinin toplamı benim için otuz altı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.